Evet, yeni bir derinlemesine incelemeyle karşınızdayız. Bu kez elimizdeki raporlara göre Micodus MV710G araç takip cihazını konuşacağız. Araç güvenliği malum çok önemli bir konu ve bu cihaz sadece takip değil, sanki daha fazlasını, yani kontrol ve bir iç huzuru vaat ediyor gibi, değil mi?
Kesinlikle öyle duruyor, evet. Yani buradaki temel fikir, belgelerde de gördüğümüz kadarıyla sadece aracınız çalınırsa yerini bulmak değil, daha çok hırsızlığı proaktif olarak önlemek veya olduğunda müdahale etmek. Yani pasif bir etiketten çok daha fazlası.
Peki bu cihazı bu kadar yetenekli kılan ne? Biraz detaylarına girelim istersen. İlk göze çarpan şey kaynaklara göre 4G LTE ve 2G GSMA desteği. Bu ne anlama geliyor tam olarak?
Bu şu demek, hem hızlı 4G bağlantısı var, hem de 4G'nin çekmediği yerlerde daha geniş kapsama alanına sahip 2G devreye giriyor. Yani küresel çapta oldukça istikrarlı bir bağlantı potansiyeli sunuyor bu durum. Kesintisiz veri akışı önemli tabii takip için.
Anladım. Konum belirleme tarafında da bayağı bir teknoloji kullanıyor anlaşılan. GPS, GLONASS, BDS, bir de LBS var. Raporlar 10 metrenin altında hassasiyet diyor. Uydu çekmeyince mesela tünelde veya kapalı otoparkta LBS devreye giriyormuş. Bu LBS nasıl bir fark yaratıyor?
Şöyle diyeyim, uydu sinyali gittiğinde cihaz tamamen işlevsiz kalmıyor. LBS yani baz istasyonu tabanlı konumlandırma yaklaşık bir lokasyon veriyor. Tam GPS kadar hassas olmasa da aracın nerede olduğuna dair bir fikir veriyor yine de.
Hı.
Yani bu çoklu sistem kullanımı aslında tek bir teknolojiye bağımlı kalmadan daha güvenilir, daha sürekli bir takip demek oluyor.
Anladım. Bu önemli bir artı. Bir de şu dikkatimi çekti. 9 volttan 95 volta kadar çok geniş bir voltaj aralığında çalışabiliyor. Bu da demek oluyor ki sadece binek araçlar değil.
Aynen öyle. Yani otomobil, motosiklet, tekne, iş makinesi, hatta elektrikli bisikletler. Aküsü olan hemen hemen her türlü taşıta takılabiliyor. Bu da hani farklı türde araçlarınız varsa veya bir filo yönetiyorsanız müthiş bir esneklik sağlıyor.
Evet, mantıklı. Şimdi gelelim bence en heyecan verici kısma, aktif güvenlik yetenekleri. Cihaz sadece buradayım demiyor, müdahale de edebiliyor anladığım kadarıyla. Mobil uygulama üzerinden uzaktan yakıtı veya elektriği kesip aracı durdurabiliyormuşsunuz. Bu bayağı iddialı geldi bana.
Evet, bu işte pasif takipten aktif kontrole geçiş noktası. Hani çalınma anında aracı durdurma gücü veriyor size. Ama belgelerde asıl öne çıkan bence gerçekten fark yaratan bir özellik daha var. Sinyal karıştırıcı yani jammer algılama.
Ah, evet. Bu neden bu kadar kritik peki?
Çünkü profesyonel hırsızların sık kullandığı bir yöntem bu jammer'lar. GPS ve GSM sinyallerini bozup takip cihazını kör ediyorlar. İşte bu cihaz raporlara göre bir jammer çalıştığını tespit ettiğinde bunu bir saldırı olarak algılıyor ve otomatik olarak yakıtı veya gücü kesiyor.
Ve?
Yani hırsızın kendi yöntemini ona karşı kullanıyor bir nevi. Bu hani standart takip cihazlarının kolayca devre dışı bırakılabildiği durumlarda bile aracı koruyabilen çok akıllıca bir savunma.
Vay, bu gerçekten büyük fark yaratır. Peki bunun dışında başka alarmlar da var. Titreşim, yer değiştirme yani çekiciyle çalınmaya karşı sanırım kontak açma kapama, kapı açılma. Bir de coğrafi çit yani geofence denilen bir şey varmış. Bu geofence nedir tam olarak?
Diyelim ki aracınızın mahalleden çıkmamasını istiyorsanız bir sınır çiziyorsunuz. Araç o sınırın dışına çıktığı anda size hemen uyarı geliyor.
Anladım.
İşte tüm bu alarmlar titreşim, hareket, kontak durumu, kapı açılması, geofence hepsi birlikte böyle katmanlı bir güvenlik ağı oluşturuyor. Yani araçla ilgili en ufak bir anormallikte haberiniz oluyor.
Peki tüm bu özellikler pratikte bize ne sağlıyor? İlk akla gelen tabii ki hırsızlığa karşı caydırıcılık ve çalınırsa aracı bulma şansını arttırması.
Kesinlikle. Bu doğrudan bir iç rahatlığı demek. Yani aracınızın güvende olduğunu bilmek ya da en azından bir sorun olursa müdahale edebileceğinizi bilmek, bu önemli bir şey.
Filo yönetimi tarafında da faydaları var gibi. Gerçek zamanlı takip, 180 günlük geçmiş rota kaydı falan. Bunlar operasyonel verimliliği artırabilir herhalde.
Elbette bir filonuz varsa araçlar nerede, ne kadar yol yapmış, geçmişte nerelerdeymiş görmek, belki yakıt kullanımını kontrol etmek, tüm bunlar operasyonel verimliliği ve kontrolü arttırır, potansiyel olarak maliyetleri düşürür.
Bir de tabii kişisel kullanım var. Aile üyeleri, belki ehliyetini yeni almış gençler, onların güvende olduğunu bilmek.
Evet. Sevdiklerinizin nerede olduğunu bilmek, özellikle acil bir durumda veya işte o belirlediğiniz sanal çitin dışına çıktıklarında haberdar olmak ciddi bir güvence olabilir. Ama şunu tekrar belirtelim, kaynaklarda da geçiyor, bu kablolu bir cihaz. Aracın aküsüne bağlanması gerekiyor. Yani standart aküsüz bir bisiklete takamazsınız ama elektrikli bisikletler dahil aküsü olan her şeye uygun.
Anlaşıldı. Son olarak bir kalite notu düşülmüş, cihazın CE sertifikası varmış.
Evet, bu da ürünün Avrupa Birliği'nin temel güvenlik, sağlık ve çevre standartlarına uyduğunu gösteren bir işaret. Yani kullanıcı için bir nevi güvenilirlik damgası diyebiliriz.
O zaman özetlersek, Micodus MV710G bu raporlara baktığımızda basit bir konum takibinden çok daha fazlasını sunuyor gibi. Uzaktan kontrol, çok katmanlı alarmlar ve özellikle o jammer algılama özelliğiyle bayağı kapsamlı bir güvenlik çözümü ortaya koyuyor.
Kesinlikle.
Bu derinlemesine incelemeyi bitirirken belki dinleyicilerimizin de aklında kalacak bir soruyla bitirelim. Araçlarımıza bu kadar gelişmiş takip ve kontrol yetenekleri eklerken kişisel güvenlik ihtiyacımızla mahremiyetimiz arasındaki o hassas dengeyi nerede kuracağız? Yani bu teknoloji bize ne kadar kontrol vermeli ve bunun sınırları nerede çizilmeli? Bu da üzerinde düşünmeye değer bir konu bence.